Merhaba sevgili teraziler. Sevdiğiniz kişiyle baş başa vakit geçirmeyi isteyeceğiniz bir gündesiniz. Gün içinde vakit bulamasanız bile akşam saatlerini birbirinize ayırıp romantik anlar yaşayabilirsiniz. Bugün yirmi dokuz Aralık iki bin on dört Pazartesi, Ay günündeyiz. Koç burcunda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Uranüs'le kavuşup Oğlak burcundaki Plüton'la kare açı yapacak. Duygusal dengemizi korumamız zor olabilir. Heyecanlı ve huzursuz hissedebileceğimiz gibi ani duygusal tepkiler vermemiz de mümkün. Baş ağrısı, migren gibi kronik sağlık sorunları nüksedebilir. Çevremizde oluşabilecek ani durumlar günlük planlarımızı değiştirebilir. Akşam saatlerinde zihinsel olarak konsantre olmakta zorlanabiliriz. Duygularımız ve hayallerimiz düşüncelerimizi etkileyebilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz